Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Nisa suresinin yüz otuz altıncı ayetinde müminler iman etmeye davet ediliyor. Mümin imana davet ediliyor. Demek ki müminin imanda sebat etmeye, imanını yenilemeye, imanını muhafaza etmeye, imanını kuvvetlendirmeye ihtiyacı var. Hava gibi, su gibi imanımızı korumayla ilgili, imanımızı kuvvetlendirmekle ilgili işlere, vazifelere ihtiyacımız var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da La ilahe illallah diyerek imanımızı yenilememizi emrediyor. Yani imanı yenilemek işi bir tavsiye değildir, emirdir ve şiddetli ihtiyacımızdır. Hava gibi ihtiyaçtır. Havasız kalmak nasıl çok boğucu ve insan bir müddet havasız kalırsa hayatını, maddi hayatını sürdüremez. İmanı yenilemek, imanı yenilemekle ilgili işimize dikkat etmek ruhun nefes almasıdır. Kalbin nefes almasıdır. Çünkü insan daima yenileniyor. İnsanın çok sıkı temas halinde olduğu kainat da yenileniyor. O zaman biz de imanımızı yenilemeliyiz. İmanını yenilemeyen imanını muhafaza edemez. Bunu söyleyince bazıları merak ediyor hepimiz. Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Yani imanı yenilemek için ne yapmak lazım? Elbette Kur'an-ı Kerim'i okumamız lazım. Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kainatı okumamız lazım. Beş vakit namaza dikkat etmek imanı yenilemektir. Bir çiçeği gördüğümüzde, kuşu gördüğümüzde maşallah Cenab-ı Hak ne güzel yaratmış. O kuş bütün mahlukatla el ele kol kola Cenab-ı Hakk'ı ne güzel zikrediyor demek imanı yenilemek ve onu kuvvetlendirmektir. Bu arada şükretmek de imanı yenilemektir. Şükretmenin bir güzelliği nedir diye sorulduğunda çok rahat bir şekilde şükreden şükrettikçe imanını kuvvetlendirir diyebiliriz, demeliyiz. Nasıl? Kısaca hatırlayalım ve sohbeti bitirelim. Mesela elhamdülillah demek imanı yenilemektir. İmanı kuvvetlendirmektir. Niçin? Nasıl? Çünkü elhamdülillah demek bir su, bardak su içtiğinde, bir meyve yediğinde veya nasılsın kardeşim diye sorulduğunda elhamdülillah diyen ne demiş oluyor? Manasına kısaca baktığımızda görürüz ki elhamdülillah demenin içinde halis tevhidin ilanı vardır. Elhamdülillah demenin içinde halis tevhidi ilan etmek de vardır.
Elhamdülillah'ın içinde çok manalar var. Elhamdülillah demenin hatırlattığı çok yüksek, derin hakikatler var. Bir mühim hakikat, elhamdülillah diyen la ilahe illallah demekle ilan ettiği hakikatlerin bir benzerini elhamdülillah demek ile de ilan ediyor. Niçin? Çünkü elhamdülillah diyen bir bardak su içtiğinde, içmeden önce Bismillah diyen, içtikten sonra elhamdülillah diyen demiş oluyor ki, ezelden ebede, her kimden her kime gelen ve gelecek bütün hamdü senalar Allah içindir. İşte bu hakikat imanı kuvvetlendirir. Bu hakikatin ifadesi ve ilanı imana kuvvet verir, imanın tazelenmesine vesile olur. Yani bir bardak suyu içince elhamdülillah diyen sadece o bir bardak suyla ilgili sınırlı hamd etmiş olmuyor. Ya bir bardak su vesilesiyle kendisinin faydalandığı bütün nimetlerin, bütün mahlukatın faydalandığı bütün nimetlerin doğrudan doğruya Cenab-ı Hak tarafından ihsan edildiğini ifade ve ilan etmiş oluyor. Hamd Allah içindir demek, bütün mahlukatın Allah'ı hamd ettiğini hatırlamak demektir. Hamd, alemlerin Rabbi Allah içindir demek, yüz binlerce bitki ve hayvanın, sayısız fertlerinin ve bütün mahlukatın doğrudan doğruya rububiyeti hususiye ile Cenab-ı Hak tarafından rızıklandırıldığını ifade ve ilan etmektir. Nasıl ki la ilahe illallah dediğimizde la razıka illallah, la halika illallah, la şafi illallah. Yani Allah'tan başka şifa veren yoktur. Allah'tan başka rızık veren yoktur. Allah'tan başka malik yoktur. Bütün Esma-i Hüsna'nın ifade ettiği hakikatler la ilahe illallah'ın içindedir. Bir çekirdek gibi öyle mübarek bir cümle ki tevhidin ilan edilmesiyle ilgili bütün hakikatler la ilahe illallah'ın içinde. İşte elhamdülillah da yine tevhidin ilanıdır. Çünkü bütün mahlukatın doğrudan doğruya Cenab-ı Hak tarafından rızıklandırıldığını ifade ve ilan eden bu ulvi hakikate şahitlik yapan mabudu hakiki yalnız Allah'tır demiş olur. Yani mahlukatın rızıklandırılışında Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin her şeyi bizzat idare ettiğinin tecellilerine şahitlik yapan Cenab-ı Hakk'ın Rab isminin tecellilerine güzel bir şahitlik yapmış olur. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin yani Rab isminin yansımalarına, tecellilerine şahitlik yapmak da kalpteki imanı parlatır. İmana kuvvet verir, imanın inkişafına ve kuvvetlenmesine vesile olur. O halde her vesileyle elhamdülillah demeye dikkat edelim. Çok kısa fakat çok cami manalar elhamdülillah'ın içinde. Elhamdülillah demek de sadece dille söylemekle bırakılacak bir vazife değildir. Kalple elhamdülillah demeliyiz. Dil kalbin tercümanı, dilimizle de her vesileyle elhamdülillah demeliyiz. Fakat aynı zamanda hayat tarzımız, davranışlarımız, telefonumuzu, arabamızı, dilimizi kullanma tarzımız incelendiğinde içinde o kullanmanın, o güzel kullanmanın içinde elhamdülillah denildiği görülmelidir. Demek ki kalple, dille ve hayat tarzımızla elhamdülillah demeye dikkat ettiğimizde, devam ettiğimizde imanımızı korumak, imanımızı kuvvetlendirmek, imanımızı yenilemek konusunda çok mühim bir meşguliyet içinde olmuş oluruz. Cenab-ı Hak şükretmekten, şükrün her çeşidine en güzel şekilde riayet etmeye çalışmaktan, riayet etme arzumuzu canlı tutmaktan hissemizi ziyade eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.